Bugün sizlerle dünyanın en soğuk 10 ülkesini göreceğiz. Tatil ya da güzel bir seyahat hayal ettiğinizde aklınıza yalnızca deniz ya da okyanus kıyısındaki sıcak ülkeler geliyor olabilir. Oysa soğuk iklimlerine rağmen doğal güzellikleriyle öne çıkan ülkeleri keşfetmek size unutulmayacak bir seyahat yaşatabilir. Karın beyaz büyüsüne kapılıp eşsiz bir manzarayı izleyebilir ya da bu ülkelerin insanlarının farklı kültürleriyle tanışabilirsiniz. Yolda olmanın getirdiği hazzın içinizi ısıtmasına izin verin ve soğuğa karşı bir yolculuğa hazırlanın. 10 numara olarak MOĞOLİSTAN. MOĞOLİSTAN, denize karşı çıkışı olmayan nehirlerinin yanı sıra uçsuz bucaksız bozkırları ve sonsuz bir gökyüzü manzarasıyla karşılaşıyor ziyaretçilerini. Rusya ile Çin arasında yer alan Moğolistan'da kış aylarındaki hava sıcaklığı -20 ila -40 derece arasında değişiyor. Doğu Asya veya Avrupa'daki göçebe halkların oluşturduğu Moğolların büyük bölümü biraz genlerindeki göçebe kültür, biraz da normal binalara göre daha kolay ısınabildiği için çadırlarda yaşamayı tercih ediyorlar. 9 numara ESTONYA. Kuzey Avrupa'da bulunan bir ülke olan Estonya'da kış aylarında -5 ila -10 derecelerde seyreden sıcaklık yaz aylarında Baltık Denizi'nin etkisiyle yerini 17 ila 22 derecelik ılıman bir havaya bırakıyor. ESTONYA, beyaz geceler olarak bilinen havanın 3-4 saat aralık kaldığı dönemlere tanıklık etmek isteyenler için de uygun bir seyahat rotası olarak biliniyor. ESTONYA, soğuk ikliminin yanında Küba ile birlikte dünyanın okuma yazma oranının en yüksek olduğu iki ülkeden bir tanesidir. 8 numara FİNLANDİYA. Baltık Denizi kıyısındaki Kuzey Avrupa ülkelerinden biri olan FİNLANDİYA, güzellikleriyle cezbeden 188 bin gölün yanı sıra 180 bin ada ve adacığa da sahip. Finlandiya'nın güneyinde -30 derecelerde seyreden hava sıcaklıkları kuzeye doğru gittikçe -40 dereceleri görüyor. Yazları çok geç batan güneş, kış aylarında yüzünü gösterse bile sıcağından mahrum bırakıyor. Finlandiya'da buzdan yapılmış oteller ya da kuzey ışıkları gibi alışık olmadığınız manzaralarla karşılaşabilirsiniz. 7 numara KAZAKİSTAN. Dünyanın yüz ölçümü olarak en büyük 9. ülkesi olan KAZAKİSTAN, kış aylarında -19 dereceleri bulan sert karasal iklimiyle biliniyor. Geniş bir coğrafyaya sahip olması nedeniyle bazı bölgelerinde farklı iklim koşullarına da rastlanabilen ülkede kış döneminde ise bir hayli zorlayıcıdır. Doğal güzelliğiyle kendine hayran bırakan Büyük Almatı Gölü ve başkent Astana'da bulunan 105 metrelik Bayterek Kulesi görülmeye değer yerlerden. Ayrıca Kazakların at sütünden yapılan kımız isimli içecekleri de oldukça meşhurdur. 6. ülkemiz İzlanda.
Dünyaca ünlü dergilerin mutlaka görülmesi gereken yerler sıralamasında ilk sıralarda yer alan İzlanda, Atlas Okyanusu'nun en kuzeyinde Kuzey Amerika ile Avrupa kıtaları arasında bulunan bir ada ülkesi. İzlanda, konumunun yanı sıra İngilizce ismi buz ülkesi anlamına geldiği için de oldukça soğuk bir ülke olarak biliniyor. Oysa sanılanın aksine Gulf Stream sıcak su akıntısının etkisiyle soğuğun az da olsa hakimiyetini kaybettiği ülkede hava sıcaklığının eksi 8-9 dereceden aşağı pek inmiyor. Beşinci ülkemiz Amerikan Birleşik Devletleri. Bu durum Amerika'nın tüm eyaletleri için geçerli olmasa da Alaska ve Washington gibi kuzeydoğu kesimlerindeki eyaletlerin soğuğu dillere destan boyutlarda. Eksi 25 dereceleri bulan soğuğu ile bilinen ve Amerika'nın yüz ölçümü en büyük eyaleti olan Alaska'da nüfus yoğunluğu ise bunun tam tersi olarak oldukça düşük. Soğuk havasına rağmen Amerika'da mutlaka ziyaret edilmesi gereken yerlerden biri olan Alaska'da iyi bir gezgin olursanız balinaları bile görebilirsiniz. Dördüncü ülkemiz Kanada. Dünyanın en uzun kıyı şeridine sahip ülkesi olan Kanada, oldukça uzun süren kış mevsimi ve yer yer eksi 30-40 dereceleri gören soğuğu ile ünlü Kanada'nın bazı bölgelerinin iklimi İstanbul'un havasına benzerlik gösterilebiliyor. Ayrıca Amerika-Kanada sınırına yakın bölgelerde de dört mevsimin etkilerini görmek mümkün. Kanada soğuk havasına rağmen ekonomik refahı ve yaşam koşullarının cazipliği nedeniyle her yıl binlerce göçmenlik başvurusu alıyor. Üçüncü ülkemiz Rusya. Rusya dünyanın yüz ölçümü bakımından en büyük ülkesi. Edebiyat, müzik ve daha nice sanat dalında pek çok ünlü ismin ana vatanı olan ülkede Sibirya gibi soğuk deyimine zemin hazırlayan sert iklim halkı kış aylarında eksi 40 derece soğukla karşı karşıya bırakıyor. Güneşin yüzünü yalnızca 2 ay gösterdiği ülkede ilkbahar ve sonbahar ayları oldukça kısa sürüyor. Gece hayatının da oldukça meşhur olduğu Rusya'da soğuğu daha az hissetmenin tek çaresi ise vodka. İkinci ülkemiz Grönland. Grönland, Atlantik Okyanusu'nun kuzeyinde bulunan dünyanın en büyük adası olarak geçiyor. Bembeyaz karlarla kaplı bu buzlar diyarında kurt köpeklerinin çektiği kızaklara binebilir ve böylece kendinizi çocukken izlediğiniz film sahnelerinden birinde bulabilirsiniz. Grönland, kayak, dağ yürüyüşleri, kar motoru gibi aktivitelerin yanı sıra kuzey ışıklarının mükemmel dansı ve beyaz geceleri ile de her yıl binlerce turisti ağırlayan bir doğa harikası.
Birinci ülkemiz Antarktika. Güney Kutbu çevresinde bulunan Antarktika'ya yapacağınız macera dolu seyahatle eksi 50 derecenin de altına düşen soğuklarla karşılaşmaya hazır olun. Antarktika'da tarihe geçen en soğuk günde dereceler eksi 89 dereceyi gördü. Yaz güneşinin sıcaklığı ile kavrulmak yerine kar yanıkları ile döneceğiniz bir seyahat fırsatı yaratan dünyanın en soğuk ülkelerine giderek bu zamana kadar hiç görmediğiniz diyarları keşfe çıkabilir, doğanın eşsiz güzelliklerini yerinde görebilirsiniz.